Fenerbahçe Öznur Kablo'nun başarılı oyuncusu ve A Milli Kadın Basketbol takımımızın da başarılı oyuncularından Olcay Çakır Turgut bizlerle birlikte. Olcay merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Kliniğe zaman ayırdığın için, bizlerle birlikte olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Sevgili Olcay Çakır, yaklaşık 20 dakikalık bir sohbet gerçekleştireceğiz seninle. Öncelikle tüm Avrupa'dan pek çok çocuk basketbolcunun ileride senin gibi başarılı bir kadın basketbolcu olmak isteyen kızların takip ettiğini hatırlatmak isterim sana. Kariyerinle ilgili kısaca bilgiler vererek başlayalım mı sohbetimize?
Tabii ben 8 yaşında başladım basketbola. 12 yaşında Fenerbahçe'ye transfer oldum. İstanbul'a geldim ailemden ayrılarak. Sonrasında yaklaşık 10 sene Fenerbahçe'de oynadım. Ondan sonrasında bir iki sene Yakın Doğu Üniversitesi'nde oynadım. Bir sene BOTAŞ'ta oynadım. Şimdi tekrar Fenerbahçe'ye döndüm ve ikinci senem burada tekrar.
Fenerbahçe Öznur Kablo'da ve milli takımımızda başarıyla forma giyiyorsun. Gerçekten çok yoğun bir tempoda yaşıyorsun. Bu sezon da ayrı bir yoğunlukta. Geçtiğimiz günlerde de A Milli Kadın Basketbol takımımız olarak Avrupa Şampiyonası bileti de aldık.
Hı hı.
Nasıl yönetiyor bu süreci Olcay? Stres yönetimini nasıl yapıyor? Beslenmesine nasıl dikkat ediyor? Dinlenmesini nasıl gerçekleştiriyor? Bize bu temponun neler gerektirdiğini biraz anlatır mısın?
Yani çok kolay bir tempo olduğunu söyleyemeyeceğim. Biraz zorlu tabii ki. Çokça dinlenmeniz, kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sizin hayatınızı devam ettirme yönteminiz spor ve vücudunuzla yapıyorsunuz sporu da. Bu yüzden en dikkat etmeniz gereken şey vücudunuz oluyor. Beslenmeniz, yemeniz, içmeniz, uyumanız, idmandan geldikten sonra gelip evde dinlenmeniz gezmek yerine. Bunlar çok önemli. Ben de evliyim yaklaşık 4,5 senedir. Bu yüzden hani hayatım biraz daha düzenli açıkçası benim. Diğer insanlara göre bence. Yani zamanımın çoğunu evde geçirmeye daha çok şansım oluyor. Ama tabii ki zorlu. Ailemle daha az görüşebiliyorum. Dışarıya daha az çıkabiliyorum. Kendime dikkat etmek birinci önceliğim benim için.
Şimdi evli olduğundan bahsetmişken eşin de eski bir basketbolcu bu arada.
Hı hı.
Tabii o da bir sporcunun yaşamını çok daha iyi anlıyordur.
Evet.
Aile içerisindeki bunun öneminden bahseder misin biraz bize?
Ya benim babam da zaten eski futbolcu. Yani ailemde böyle spor geçmişi olan çok insan olduğu için herkes beni biraz da anlayışla karşılıyor. Eşim de sağ olsun çok anlayışla karşılıyor. Çünkü çok zor bir hayatımız var. Sürekli deplasmandayız, sürekli idmanımız var. İzin günlerimiz, off günlerimiz çok az. Yani birlikte geçirdiğimiz zaman normal insanlara göre daha az olduğu için bunun sporcu olmayan bir insan tarafından anlaşılması, sporun içinde olmayan bir insan tarafından anlaşılması çok zor normalde. O da bu işin içinden geldiği için sağ olsun bana çok anlayışlı davranıyor. Hani her şeyde hep destek oluyor sağ olsun.
Olcay Çakır, bir şeyi daha merak ediyorum. Şimdi maçlara zaten sürekli bir tempo içerisindesiniz. Sürekli antrenmanlar, o fiziksel hazırlığı zaten günlük bazda yaşıyorsunuz. Az önce sevgili Sertaç Şanlı ile sohbetimizde de ona da sordum. Bu fiziksel ve mental hazırlığı ve hatta duygusal hazırlığı nasıl yapar bir basketbolcu?
Fiziksel hazırlıktan bahsedersek bunu zaten daha çok fiziksel hazırlığı hani antrenörlerimiz, kondisyonerlerimiz, fizyoterapistlerimiz bunların hepsi sağ olsun bize çok yardımcı oluyorlar. Ne zaman ağırlık antrenmanı yapmamız gerektiğini falan hep onların kontrolünde. İdmanlarımızın temposunu onlar kontrol ediyorlar. Ama diğer taraftan benim için mental kısmı, işte duygusal kısmı ve işte beslenme kısmı olarak baktığımızda maçlardan önce daha dikkatli oluyorum tabii ki dinlenmeme. Mental olarak biraz daha zor oluyor. Oynayacağımız maçın durumuna bağlı. O anki psikolojik duruma çok bağlı. Yani kadın olmak bu konuda biraz daha zor bence erkeklere göre. Kadınların çok daha fazla duygusal değişimleri olduğu için. Ama ben bunları nasıl kontrol ediyorum? Farklı totemlerim var. O totemleri uygulamaya çalışıyorum. O beni daha motive ediyor, daha pozitif etkiliyor bence. Yani böyle bir inancım var. Hep eskiden beri böyleydi.
Ama onu biraz açmanı rica edeceğim senden.
Yaptığım şeyleri...
O totemleri, o rutinleri, onu biraz açalım.
<laughs> Yani şöyle,
Paylaşmak istediğin kadar tabii.
tabii tabii sıkıntı yok yani böyle gizli saklı yaptığım bir şey yok açıkçası. Yani atıyorum iyi oynadığım bir maç var ve o maçta kazanmışız. O maçta ne giydiysem, maça giderken ne giydiysem, hangi müziği dinlediysem girmeden maça onu dinlemeye çalışıyorum. Yemek ne yediysem aynısını yemeye çalışıyorum. Sabah kaçta yani bütün düzenimi aynı tutmaya çalışıyorum. İyi geçen maçın arkasından tekrar aynısını yapabilmek için. Genel olarak bu yani.
Genel olarak bu. Peki, şimdi bir şeyi daha paylaşmanı isteyeceğim senden sevgili Olcay Çakır Turgut.
<laughs>
Dediğim gibi Avrupa'nın pek çok ülkesinden şimdi Sevgili çocuklar bizleri takip ediyor bu klinikte. Elbette bir oyuncu olarak güçlü tarafların var. Zayıf demeyelim ama daha az güçlü tarafların da var. Elbette o daha az güçlü taraflarını geliştirmek adına da hem antrenörlerinle hem de bireysel olarak çalışmalar yapıyorsun mutlaka. Neler yapar Olcay Çakır Turgut bu noktada daha az güçlü taraflarını geliştirmek adına?
Daha az güçlü taraflarımı geliştirmek adına zaten bireysel antrenmanlar çok önemli bence. Bunları kendinize eklemek, kendilerinize bir şey katmak için her sporcunun yapması gerekiyor. Benim güçlü, daha az güçlü taraflarım. Mesela ofenste biraz daha bence yani agresif olmam gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de çalışıyorum tabii ki. İşte şutum daha zayıftı. Sürekli şut çalışarak onu daha çok geliştirdiğime inanıyorum. Ama hiçbir zaman ne kadar çalışırsan yeterli değil. Bence hep daha çok çalışmak gerekiyor bu tarz şeylerde. Güçlü taraflarımıza dair daha çok çalışmamız gerekiyor. Onun dışında ne yapıyorum? Bir de bunun tarafında mental çalışma var. Çünkü bir şey güçlü olmadığında mental olarak onu yapmayı hazır olmuyor vücut bence. Sen bunu kendi kafanda çalışmazsan, kendi kafanda yaptığını düşünmezsen ne kadar çalışırsan çalış onu uygulamaya geçiremiyorsun. Önemli olan bunu senin yapmayı düşünmen bence bir yandan da.
Sevgili Olcay Çakır Turgut, basketbol bir takım sporu. Basketbolun ve basketbolcu olmanın elbette senin hayatına profesyonel bir basketbol oyuncusu olmanın dışında sosyal yaşamına da çok önemli etkileri ve katkıları olmuştur diye düşünüyorum. Sosyal becerilerine, sosyal yaşamına olan katkısı hakkında neler söylersin bir basketbol oyuncusu olmanın?
Sosyal hayatına neler katıyor? İnsanlara çok farklı, yani birincisi bence özgüven katıyor. Her sporcunun diğer insanlardan farklı olarak bence özgüveninin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben mesela eskiden çok daha utangaç, çok daha içine dönük bir insandım ama spor beni değiştirdi bu konuda. Daha açık, daha konuşmayı seven, insanlarla iletişim kurmayı seven bir insan haline geldim. Sosyal çevre olarak da basketbolcularla dolu bir arkadaş grubunuz var. Hep basketbolcular ve bence bu çok güzel bir şey. Konuşacak ortak noktalarınız, bilgi seviyeniz, çıktığınızda gezebileceğiniz insanların hep sizin kafanızda, sizin mentalitenizde olması çok güzel bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Zaten basketbol dışında da hani çok fazla arkadaşı olan bir insan değilim. Çevrem genelde bu. Bence ama genel olarak sporcuların diğer insanlara göre özgüvenini arttırdığına inanıyorum ben sporun.
Çok önemli bir noktaya temas ettin sevgili Olcay.
Özgüveni arttırma açısından spor yapıyor olmak, o sosyal etkileşimi, sosyal iletişimi sağlıklı bir şekilde kuruyor olmak açısından son derece önemli. Ben o iletişimi bir de şimdi takım içerisinde değerlendirmeni rica edeceğim. Bir kadın basketbol takımı içerisinde iletişimin önemi, diyaloğun önemi, geri bildirime, yer yer eleştiriye açık olmanın önemi. Bu konular hakkında neler söylersin?
Yani şöyle söyleyebilirim, bir takım olmak zaten kardeş gibi, yani aile gibi oluyorsunuz. Sen bir aileden, sana ailenden birisi gelip sana kötü bir şey söylediğinde üzülüyorsan ya da buna içerliyorsan zaten bir aile değilsindir demek bence. Bu yüzden ben takım arkadaşlarımdan herhangi birine gidip bir şey söylediğimde hani bunu böyle yap bence daha iyi olur. Ya da işte o gelip bana bir şey söylediğinde Olcay şunu yapsana, bunu böyle yap dediğinde ben bunu içerlemiyorum. Çünkü biliyorum ki o aslında bizim takımımız için söylüyor bunu. Yani kazanmamız için, takımın daha ileriye gitmesi için söylüyor. Ya da benim daha iyi olmam için söylüyor. Bu da dediğim gibi aile olmanın bir parçası bence. Hepimiz bir tek şeyi hedefliyoruz, başarıyı. Ve bu başarıda hep beraber omuz omuza, yan yana, kol kola bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bizim takımda genelde yani açıkçası böyle çok kötü şeyler böyle çok kötüymüş gibi söylenmiyor. Yani bence bunu da yapmalısın. Sen bunu yaparsın. Hani gibi söylüyorsun. Bu yüzden de karşındaki insana zaten bozulmuyor. Karşındakine de saygılı olmak, ona nasıl söyleyeceğini de bilmek gerekiyor tabii ki. Takım olmak bir yandan da karşındaki insanı tanımakla da alakalı. Kime neyi nasıl söyleyebileceğini bilmek de önemli. Ama takım olmak dediğim gibi bir aile olmak gibi yani. Ben burada benim bir ailem daha var, o da burası yani.
Evet, takım olmak bir aile gibi olmak ve bir aile olmayı da gerektiriyor elbette. Şimdi az önce değindik ya, hani güçlü yönler, daha az güçlü yönler ve elbette bir basketbolcu olarak her zaman en iyi performansı sergilemek mümkün olamayabiliyor. Bazen çok iyi oynadığın maçlar oluyor, bazen daha az iyi oynadığın maçlar olabiliyor. Ben her ikisi için de sormak istiyorum. Gerçekten çok iyi bir performans sergilediği maçtan sonra Olcay Çakır Turgut neler hisseder, nasıl yaşar ve görece daha az iyi bir performans sergilediği bir maçtan sonra nasıl kendini yeniden motive eder, nasıl o mental toparlamayı yaşar? Onu anlatır mısın bize? Önce iyi performanstan başlayalım.
<laughs> Yani iyi performans sergilediğinizde zaten sorun yok. Her şey çok güzel.
Herkes mutlu.
Hele bir de üstüne takım, aynen takım da kazandıysa zaten hiç sorun yok yani. Ondan sonra bütün günüm güzel geçiyor açıkçası.
Kötü performans sergilediğimde tabii ki bu da şeye bağlı. Yani eğer takım kazandıysa maçı, ben kötü oynadıysam kendimi tekrar toparlamam daha kolay oluyor. Çünkü benim kötü oynamam bir şey değiştirmemiş demek ki takım kazanabilmiş. Kendimi bir dahaki maçta daha iyi oynayacağım üzerine. İşte neler yapmam gerektiğini, gerekirse işte yaptığım hataları izlemek, bunlar üzerinde biraz daha çalışmak. Fiziksel olarak bunları yapıyorum. Mental olarak da biraz daha işte ben böyle şeyleri çok düşününce daha çok stres oluyorum. Kötü oynadığımı düşündükçe mesela üstüne gittikçe daha çok stres olmaya başlıyorum. O yüzden hatalarımı düşündükten sonrasında biraz daha akışına bırakmayı tercih ediyorum. Tabii ki bu herkes için farklı ilerliyordur büyük ihtimalle. Ama ben kötü oynayıp da takım da kaybettiyse o zaman toparlanmam daha uzun sürüyor. Yani genelde işte atıyorum takımdan işte maçı kaybettik, dönüyoruz, takım yemeği yiyoruz. O sürede işte neler yapabilirdik? Neleri daha iyi yapmalıydık? Ben neyi yanlış yaptım? Sen neyi yanlış yaptın? Takım olarak böyle bir konuşma içerisine giriyoruz. Hatalarımızı görüp orada kendimizi toparlayıp hani tekrar diğer maçta o hataları yapmamak adına konuşuyoruz açıkçası. Çünkü hiçbir maçı kaybetmek, tabii ki finallerden bahsetmiyorum. Sezon içindeki maçlardan bahsediyorum. Ölüm kalım maçı gibi değil. Yani bir maç kaybetmişsin ama tekrar önünde bir maç var.
Doğru.
Aynı önemde. Önemli olan orada diğer maçı da kaybetmemek. O hataları tekrar yapmayıp o maçı kazanmak, galip gelmek bence. Biz de onun için çalışıyoruz. Ben de mental olarak dediğim gibi biraz daha akışına bırakmaya çalışıyorum. Kafamı biraz daha dağıtmaya çalışıyorum.
Sevgili Olcay, altyapıda oynarken bir taraftan eğitimini de sürdürüyordun. Bize o dönemi birazcık anlatır mısın ve oradan da eğitimin önemiyle ilgili olarak genç kardeşlerimize neler söylersin? O duyguları da ve düşünceleri de alalım senden.
Tabii. Benim için biraz daha zorluydu diğer insanlara göre, yani diğer sporculara göre diyeyim. Ben çünkü 12 yaşında ailemden ayrıldım ve İstanbul'a geldim. Biz Manisa Turgutluluyuz. 12 yaşımda ailemden ayrılıp İstanbul'a taşındım. Kulüp evinde kalıyorduk arkadaşlarımla, yani 3 kişi kalıyorduk sanırım. Bir tane de antrenör ablamızla beraber. Ve bu süreçte sabah kalkıyorsunuz, okula gidiyorsunuz. Takım arkadaşlarımızla aynı takım okulda okuyorduk biz. O yüzden tabii ki biraz daha kolay oluyordu bizim için. Sonrasında da çıkıyorsun, antrenmana gidiyorsun. Dediğim gibi benim için daha zorlu. Herkesle aynı kategoriye koyamayacağım bu konuda. Çünkü işte eve gidiyorsun, yemek yiyorsun, ders çalışıyorsun bir yandan. Biraz daha zorluydu ama bence spor ve okul aynı anda yürütülmesi, evet herkes çok zor olduğunu söylüyor ama bence o kadar da zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sporu bir yani hayatınızda bir aktivite olarak başlıyorsunuz zaten, daha o küçük yaşlardan bahsediyorum.
Spor yapıyorsun, okula gidiyorsun, evine geliyorsun. Zaten daha günün yarısında oluyorsun aslında şu ana baktığında. Bence okulla spor aynı anda yürütülmesi en zevkli şeylerden birisi. Bir yandan okulunu okuyorsun, bir yandan sporunu yapıyorsun. Ben de bunu elimden geldiğince en sonuna kadar götürmeye çalıştım. Zaten liseden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliğine girdim. Oraya gitmek tabii ki biraz benim için zor oluyor. Çünkü hafta içi maç, hafta sonu maç, her gün idman yapıyoruz. Şimdi önümüzdeki sene kendi kulübümün üniversitesine girmek için tekrar sınava girmeyi düşünüyorum. Tekrar sınava girip, üniversiteye girip oradan tekrar devam etmeye çalışacağım. Çünkü okul hiçbir zaman bitmiyor. Aslında hayat boyunca bir şeyler öğrenmeye devam ediyoruz bence ve ben de buna devam etmek istiyorum açıkçası. Okuluma devam etmek istiyorum hala.
Ve genç kardeşlerimize de bunu tavsiye ediyorsun mutlaka. Çünkü dediği gibi eğitim hiç bitmeyen bir süreç aslında.
Kesinlikle.
Yaşam boyu eğitimimiz devam ediyor. Sevgili Olcay Çakır Turgut, sohbetimizin sonuna geliyoruz yavaş yavaş ve yine genç kardeşlerimize senin vereceğin tavsiyeler, senin söyleyeceklerin çok önemli. Başarılı bir kadın basketbolcu olarak neler söylersin ileride senin gibi basketbolcu olmak isteyen kardeşlerimize?
Neler söyleyebilirim? Öncelikle basketbol, spor dünyanın en güzel şeyi. Sadece basketbol olarak söylemiyorum. Spor bence dünyanın en güzel şeylerinden birisi. Bunu sadece iş olarak değil, aktivite olarak yapmak da bence çok önemli. Ama iş olarak yapmak da gerçekten sporu seven bir insan eğer ki bunu iş olarak yapıyorsa dünyanın en güzel işine sahipsiniz demektir. Onun dışında söyleyebileceğim spor çok zor bir şey biliyorum. Sürekli bir çalışmanız gerekiyor. Sürekli istikrarlı çalışma gerekiyor. Sabırlı olmak gerekiyor. Ama bir başarıyı elde ettiğinizde emin olun ki bütün o yaptığınız çalışmalara, sabrınıza hepsine değecek ve elinize gelen başarıdan çok mutlu olacaksınız çalıştığınız için zaten.
Değerli katılımcılar, sevgili çocuklar, Türk A Milli Kadın Basketbol Takımı'nın ve Fenerbahçe Öznur Kablo'nun başarılı oyuncusu Olcay Çakır Turgut'la birlikteydik. Keyifli bir sohbet.